Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Evet değerli dostlar, bir önceki konumuzda sıfat tamlamalarını görmüştük. Sıfat bildiğiniz üzere bir şeyin nasıl olduğunu gösteren bir kelime idi ve sıfat mevsufuna dört açıdan uyar demiştik. Bu konuyu bir önceki videomuzda işlemiştik. Bugün arkadaşlar dolaylı sıfat nasıl oluyor onu göreceğiz. Tanımımıza bakalım ilk olarak. Harekesi kendinden önceki isme uyar ancak kendisi hakiki sıfatın tersine o ismi değil kendisinden sonra gelen ismi, burası önemli, kendisinden sonra gelen ismi vasıflar. Hemen örneğimize bakın ne demek istediğimizi anlayacaksınız. Seferal veledu zekiyyu sadikuhu. Evet, sefera bir fiil, yolculuk etti. Yolculuk etti fiili mazi. Peki kim yolculuk etti diyoruz? Fiilin faili bakın müfret olduğu için el veledü merfu gelmiş. Çocuk yolculuk etti. Peki el veledü zekiyyu sadikuhu. İşte bakın burada daha önceki konumuzda isimden sonra sıfatın geldiği ve sıfatın dört açıdan uyduğunu ifade etmiştik. Ama burada arkadaşlar bakın dikkat edelim. Gerçek sıfatın tersine dolaylı sıfatta bu isme değil kendisinden sonra gelen ismi vasıflıyor. İşte bakın sadikuhu, yani burası sadikuhu arkadaşı, arkadaşı zeki çocuk. Bakın arkadaşı zeki çocuk. Nasıl çocuk dediğimiz zaman bakın bu zekiyunun kendisinden sonra gelen ismin vasıflandığını ifade ediyoruz. Bakın arkadaşı zeki çocuk. Nasıl çocuk? Arkadaşı zeki çocuk yolculuk etti diyoruz. Bakın buraya bakalım. Ra'eytü gördüm. Kim gördü? Ben gördüm. Bakın failimiz bitişik. Ben gördüm. Ne gördüm? Raculen bir adam gördüm. Mef'ul bir adam gördüm. Neden bir adam? Nekre çünkü bakın elif lam takısı olmadığı için bir adam gördüm dedik. Raculen kerimeten. Bakın kerimeten, kerimeten cömert. Cömert. Peki bu cömertlik kendisinden sonra gelen isimle vasıflanacak. Haletuhu, bakın haletuhu teyzesi, onun teyzesi, yani teyzesi cömert bir adam gördüm. İşte bir adamın vasfı burada kerimeten kelimesinden sonra gelen isimle vasıflandığını, bakın teyzesi cömert bir adam gördüm diyoruz. Bakın zor değil, örneklerle konumuzu daha iyi anlayacaksınız. Câe geldi. Evet, nakıs bir fiil geldi. Kim geldi soruyorum. Raculun, raculun bir adam geldi. Raculun bir adam geldi. Şimdi bakın bu adam nasıl bir adammış. Raculun alimun ammuhu. Bakın alimun alim ama bu alim bu isimle vasıflanmıyor. Ne dedik? Kendisinden sonra gelen isim ile. Ammuhu amcası alim bir adam. Amcası, yani alimlik burada adama değil amcasının olduğunu ifade ettiği için bu sıfat tamlamasına dolaylı sıfat diyoruz. Amcası alim bir adam geldi. Alimun ammuhu diyoruz. Burada arkadaşlar bir şey ifade etmek istiyorum. Bakın dikkat edin. Alimun ammuhu dedik. Evet. Kendisinden sonra gelen ismi vasıflar demiştik. Bakın burada kendisinden sonra gelen isim sadece dikkat edelim müzekkerlik müenneslik açısından uyumlu olması gerekiyor ve isimden sonra gelen ammuhu bakın gördüğünüz gibi müzekker gelmiş, alimun da müzekker gelmiş ve burada ammuhu nasıl gelmiş? Daima zamme olarak geldiğini ifade edelim. Bir önceki örneğimizde ne demiştik? Kerimeten haletuhu demiştik. Bakın kerimeten müennes olarak gelmiş ve kendisinden sonra gelen vasıf da müennes, teyzesi cömert bir adam demiştik. Burada da bakın amcası alim diyoruz. Yani şunu ifade edelim. İsimden sonra gelen bakın alimun sıfatı kendisinden sonra gelen ismi vasıflar demiştik ve bu müzekkerlik, müenneslik açısından birbirine uyumlu geldiğini ve vasıflanan kişinin bakın zamme olarak her zaman zamme olarak geldiğini ifade edelim. Yani buna ammehu demedik, ammuhu dedik. Haletehu demedik. Bir önceki örnekte haletuhu dedik. Bunu ifade etmek istiyoruz. Evet. Tekellemtü. Evet, tekellemtü konuştum. Bu fiilleri göreceğiz. Konuştum. Evet, kim konuştu? Ben konuştum. Failimiz. Evet. Ma'a ricalin. Adamlarla. Adamlarla konuştum. Ma'a ricalin. Adamlarla beraber. Yani adamlarla Konuştum. Evet. Kesirin ilmuhum. Bakın çok adamlarla demiyoruz. Çoktan sonraki gelen bakın o ismi vasıflıyor. Kesirin ilmuhum. Bakın ilimleri çok olan, ilmuhum ilimleri çok adamlarla konuştum. İşte buna dolaylı sıfat diyoruz arkadaşlar. Demek ki dolaylı sıfat neymiş? Hakiki sıfatın tersine o ismi değil, bakın bu ismi değil, kendisinden sonra gelen ismi, bakın ilimleri çok adamlarla konuştum diyoruz. Evet, bakın bir ayet-i kerime örneği görelim burada. Bismillah. Rabbena ehricna min hazihil qaryeti zalimi ehluha. Bakın çok güzel bir örnek. Nisa suresi tam konumuzla ilgili. Rabbena, Rabbimiz, Rabbimiz. Evet, ehricne. Bakın bu e, f, if'al babından gelmiş bir fiil. Bunların hepsini göreceğiz arkadaşlar. Biz burada fiil gördüysek, evet bu da bir fiilse failini, mef'ulünü bulacağız ve böylece cümleyi çözmüş olacağız. Ehric çıkar, ehricne çıkar bizi, bizi çıkar. Rabbimiz bizi çıkar. Nereden çıkar? Bakın min harfi cerhi. Min hazihil karyeti. Min hazihil karyeti. Bu, bu karyeden, yani bu şehirden, bu kasabadan, bu kasabadan bizi çıkar Rabbimiz. Evet bakın işte dolaylı sıfat geliyor. Zalimi min hazihil karyeti zalimi ehluha. Bakın ehli, yani halkı zalim olan bu kasabadan. Peki zalimi neden mecrur geldi? İşte burada harfi cer olduğu için min hazihil karyeti zalimi. Zalim, halkı zalim olan, bakın kendinden sonraki gelen ismi, bakın halkı zalim olan bu kasabadan bizi çıkar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir notumuz var. Dolaylı sıfattan sonraki isim zamirli veya zamirsiz gelebilir. Dolaylı sıfattan sonraki isim izafetle mecrur, yani isim tamlaması olduğu takdirde, zamir yerine isim geldiği takdirde, yani dolaylı sıfat tıpkı hakiki sıfat gibi kendisinden önceki mevsufa her bakımdan uyar. Bakın ne demek istiyoruz? Çok rahat anlayacağız. Ra'eytu gördüm. Evet gördüm. Racülen bir adam gördüm. Evet. Nasıl bir adammış bakın. Hasenel huluki.
Ahlakı iyi adamı. Evet, ahlakı. Bakın ahlakı iyi bir adam gördüm. Gördüğünüz gibi bakın sıfatımız hasenel huluki, bakın izafetle mecrur bir isim tamlaması. Ahlakı iyi bir adam. Nasıl adam? Ahlakı iyi bir adam gördüm. İşte burada bunu demek istiyoruz. Evet, sıfat, sıfat dedik. Mevsufuna dört açıdan uyar. Bakın racülen mansup geldi. Hasene bu da mansup geldi. Müzekkerlik, müenneslik, müfretlik, müzek, müfretlik, cemilik bakımından uyumlu geldiğini görüyoruz. Ra'eytu gördüm. Evet, gördüm. Racülen bir adam gördüm. Evet. Mühezzebel veledi. Bakın izafet çocuğu, çocuğu neymiş? Mühezzebe terbiyeli. Çocuğu terbiyeli. Bakın bir adam gördüm. Evet, sıfatı görüyorsunuz burada. İzafetle yani mecrur olarak isim tamlaması olarak gelmiş ve mevsufuna da dört açıdan uyduğunu görüyoruz. Evet, zincirleme isim tamlamaları. Bakın arkadaşlar, tamlamalar iki kelimeden fazla kelimelerden oluşuyorsa biz buna zincirleme isim tamlaması diyoruz. Evet, Beytur Reisil Kebiru. Evet, bakın burada bir tamlama var. Önce tamlamalar yapılır, sonra sıfatlar peşinden gelir arkadaşlar. Bakın tamlamayı ne diyorduk? Tersten yapıyoruz. Burası bakın başkanın evi. Başkanın, başkanın, bakın burayı boş bırakalım, evi. Evet. Peki Beytur Reisil Kebiru. Bakın burası büyük. Peki bu büyük başkan, başkanın büyük olması mı yoksa evin büyük olmasını mı ifade ediyor? Yani evin mi başkanın mı sıfatı, bunu nasıl anlıyoruz? İşte arkadaşlar bunu buradan anlayacağız. Bakın zamme gelmiş. Bakın evde zamme. Dolayısıyla büyük ev olduğunu ifade edelim. Bakın başkanın büyük evi. Burası çok önemli işte. Dolayısıyla bakın bir cümle kurarken dikkat edelim. Önce tamlama yazılır. Tamlamalar bittikten sonra artık gelen sıfat yazılır. Bakın başkanın büyük evi. Yani büyük başkanın evi demedik ki, bakın onu burada ifade etmiş. Bakın Beytur Reisi başkanın evi ama el kebiri bakın büyük başkanın evi. Büyük başkanın evi. Dolayısıyla bakın tamlama arasına sıfat girmedi. Beytür reisi başkanın evi ama el kebiri oldu. Bakın el kebiri oldu. Dolayısıyla biz başkanın büyük olduğunu, yani bu büyüklüğün başkanın sıfatı olduğunu buradan anlıyoruz işte arkadaşlar. Bakın Beytür reisi kebiri, büyük başkanın evi dedik. Bu örnek konuyu anlama adına önemli. Dikkat edelim. Devam ediyoruz. Evet. Beytür reisin kebirin. Evet. Beytü reisin. Reis büyük bir, bir başkan. Bir başkan nasıl bir başkan? Bakın büyük bir başkan. Büyük bir başkanın evi diyorum. Neden? Çünkü kebir bakın başkanın sıfatı olduğu için büyük bir başkan dedim. Çünkü niye? Marife değil, nekre olduğu için büyük bir başkanın evi diyorum. Evet. Medinetür reisil kebiratü. Bakın işte ne dedik? Önce tamlama yapılır. Bakın başkanın şehri. Evet, başkanın burası başkanın şehri. Peki, peki el kebiratü el medinetü demek ki Medine'nin sıfatı, yani büyük şehir. O zaman nasıl nasıl mana veriyoruz? Bakın başkanın büyük şehri diyoruz. Medinetür reisi, bu başkanın şehri olduğu belli ama el kebiratü nedir? Bakın burada şehrin sıfatı olduğunu, bakın dört açıdan müennes gelmiş. El medinetü, el kebiratü gelmiş. Buna dikkat edin. Bakın bunun sıfatı olduğunu, dört açıdan uyması gerektiğini daha önce ifade etmiştik. Ve medinetü el kebiratü oldu. Kebiratü medinetünün sıfatı olduğunu unutmayalım. Evet. Fi beytir reisil kebiri. Evet. Bakın beytir reis, fi beytir reisi başkanın evinde, el kebiri büyük başkanın. Bakın burada gördüğünüz üzere çok basit arkadaşlar. İsmin sıfatı evet mecrur geldiği için reisinin sıfatı olduğunu görüyoruz. Yani büyük başkanın evinde, büyük başkanın Evinde. Peki arkadaşlar bu bu aynı zamanda ne olabilirdi? Çünkü beyti de mecrur gelmiş. Bakın işte bunu anlatmak için bu örneği seçtik. Başkanın büyük evinde de olabilirdi bu. Veya veya ne diyebilirdik? Başkanın büyük evinde de aynı anlama gelebilirdi. Çünkü bunu nasıl ayıracağız? Bakın mecrur gelmiş üçü de. He, arkadaşlar işte biz bunu son cümleyi siyak ve sibak diyoruz. Yani konunun gidişatına göre genel mana sıfatın hangi ismini niteliyorsa biz o şekilde mana veriyoruz. Yani bir önceki cümleye göre konunun gidişatına göre büyük başkanın evinde mi yoksa başkanın büyük evinde mi olduğuyla ilgili anlamı bu şekilde veriyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük konumuz bu kadar. Bundan sonra inşallah Kur'an-ı Kerim'den ayetler göreceğiz. Bu konuyu pekiştireceğiz inşallah. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Velhamdülillahi Rabbil alemin.